Merhabalar canlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım gününüz çok güzel geçiyordur. Ee, akşamki yayını iptal edince böyle bir yayın açıp sizlerle e, konuşmak istedim. Yayınıma hoş geldiniz güzel insanlar. Merhabalar. Özleştik vallahi, bayağıdır yayın açamıyorum. E, açıkçası ama artık başlayacağım tabii ki meditasyonlara. Bu arada YouTube kanalımı gördünüz mü? Eski yayınlarım orada var. Artı olarak yeni çektiğim e, videolarım var. YouTube kanalımı da e, YouTube kanalımdan da izleyebilirsiniz güzel insanlar. Bütünün hayrına olsun diyorum ve sizlere müthiş bir haberim var. E, biraz şimdi çakralardan bahsedeceğim sizlere. Çakra sisteminden bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki yeni kitabım çıktı. Çakralarla alakalı. Tüm D N R'larda var bu arada. Hatta online alırsanız daha uygun ve indirimli oluyor. Online'da satın alıp sahibi olabilirsiniz bu kitabın. Ee, kitapta şu şöyle bir yanılgı var. Ee, sadece çakraları anlatmıyorum. Mesela güvende hissetmek, Allah'a tam bir teslimiyet gerçekleştirmek, bunun akabinde mesela ikinci çakramız, sakral çakramız, haz duymak, yaptığımız aktivitelerden haz alabilmek. Üçüncü çakramız irademizle alakalı. Mesela işte sabahları uyanıp ben spora gidemiyorum. Bunun meditasyonları var, olumlamaları var. Hatta örnek veriyorum mesela kök çakra, işte bol yeşillik yiyince kök çakranızı dengelersiniz. Bunların yiyecekleri var veya kök çakra yetersiz çalışırsa ne olur bu kitapta? Kök çakra aşırı çalışırsa ne olur? Mesela bir tanesini okuyayım size. İçinde aynı zamanda testler var. Yani kök çakranızın nasıl çalıştığını, aşırı mı, yetersiz mi, bununla alakalı testler de var içerisinde. Yani sizler bu kitapta çakralarınızın nasıl çalıştığını keşfedebilir ve bunları nasıl dengeleyeceğinizi öğrenebilirsiniz. Bunun yanı sıra farkındalık yazıları var, meditasyonları var. Özellikle meditasyonlarını mutlaka yapmanızı istiyorum. Neden? Mesela e, bolluk bereket meditasyonu yapıyoruz ya hani. Tabii ki bir meditasyonla işte hayatımızdaki her şeyi dilediğimiz gibi oturduğumuz yerden çekmiyoruz. Ben meditasyon yaptığım esnada aslında zihnimin e, kapılarını biraz olsun e, zihnimi susturup zihnimin derinliklerine doğru yol alıyorum. Çünkü zihin sürekli, farkında mısınız, çöplükle dolu. Yani günlük olarak çok fazla şey dönüyor zihnimizde. Düşünceler, Duygular, çok fazla düşünce geliyor zihne. Zihni meditasyon biraz olsun e, sakinleştirmek, susturmak için işe yarıyor. Sakin bir zihindeyken de ben aslında harekete geçiyorum. Yani o bolluk bereketi elde etmek için eyleme geçiyorum güzel insanlar. Meditasyonlar bu yüzden çok önemli. E, mutlaka kitabımdaki, yani şu kitaptaki mutlaka yüksek frekanslı şifa, çakraların gizli ışıltısı, e, mutlaka meditasyonları yapın. Çünkü meditasyonlar zihnimizi biraz daha sakinleştirmemize sebep olduğu için e, daha doğru bir yol izlememize, eyleme geçmemize de e, bir bakıma vesile oluyorlar. Şimdi şundan bahsetmek istiyorum birazcık. Mesela kök çakramız eğer dengesiz çalışıyorsa e, neler olur? Kök çakra dediğimiz olay aslında şu: dünya ile olan bağlantımız, güvende hissetmek, şüphe duymamak ya da hayatta gerçekleştireceğimiz şeylere dair şüphe duymamak. Mesela o şeyi yapabileceğimize inanmak gibi. Yani kök çakra bütün adı üstüne kök, köklenmeyle alakalı. Bulunduğun yere kendine ait hissetmen, bol bol dengelemek için doğada vakit geçirin, ayaklarınızı toprağa basın ya da bazen şey yapın, mesela oturuyorsunuz böyle, otururken ayaklarınızın tabanla olan bağlantısını gözlerinizi kapatıp böyle küçük bir meditasyon yapın. Mesela ayaklarınızın tabanla olan bağlantısını hissetmeye çalışın. Yani benim ayak tabanlarımın yerle olan, dünya küreyle olan bağlantısını hissetmeye çalışmam kök çakramı dengelemem için çok güzel bir egzersiz. Bunun yanı sıra kök çakra için ne yapabilirsiniz? Masaja gidebilirsiniz, spora gidebilirsiniz. E, spor yapmak da yine zaten spor yapmanın iyi gelmediği hiçbir şey yok. Bol bol egzersiz yapın, hareket edin. Çünkü beden hareketsiz kaldığı sürece hantallık başlıyor. Ee, ya da işte düşünceler çoğalıyor mesela hiçbir şeyle uğraşmayınca insan bazen boş düşüncelere dalabiliyor ya da kuruntu yapabiliyor. O yüzden mutlaka hareket edin. Yani bedenin hareket etmesi de kök çakrayı dengeleyen bir şey. Eee İkinci çakramız ise sakral çakramız güzel insanlar. Yani zevk almak, haz duyabilmek. Aslında cinsellikle de alakalı bu çakramız. Veya sadece cinsellik değil, yaptığımız herhangi bir aktiviteden de zevk alabilmek. Yani o anın tadını çıkarabilmek de aslında sakral çakrayla alakalı. Bazen çünkü şey diyor, mesela yazıyorlar bana mesaj olarak. İşte Gülis Hanım ben anda kalamıyorum. O zaman diyorum ki sakral çakranı dengelemeye çalış. Çünkü anda kalamamak, anın tadını, zevkini, hazzını alamamak sakral çakrayla alakalı. Üçüncü çakramız da solar plexus çakramız. Benim en çok önem verdiğim şeylerden bir tanesidir. Niye? Çünkü solar plexus çakra eğer dengesiz çalışıyorsa Bu arada çakraların kapalı olması söz konusu olamaz. Ee, o yüzden çakralar kapalı değildir. Çakralar sadece dengesiz. Yani ya yetersiz çalışabilir, az çalışabilir ya da aşırı çalışan çakra olur. Ee, solar plexus çakramız ne biliyor musunuz? Üçüncü çakramız aslında mide çakramız, elementi ateştir. Bu yüzden mesela e, bizim aslında yapabilirim, başarabilirim, yapabilirim. Hani hiç çevrenizde var mı böyle insanlar? Ya yok ya ben bunu yapamam. Hani özgüveni düşük, öz saygısı düşük, yapamam, edemem. Direkt mesela böyle negatife odaklı olan insanlar, işte bunların solar plexus çakraları yetersiz çalışıyor demektir güzel insanlar. Kitabımda bundan çok daha fazla bilgi var bu arada. E, tüm D N R'lardan online veya mağazadan gidip satın alabilirsiniz. Ama online olarak daha indirimli diye biliyorum. E, ne solar plexus yapabilirim? Mesela işte bir kötü bir şeyiniz var. Mesela örnek veriyorum ya işte ben çayı her sabah işte günde on tane çay içiyorum ve bunu bırakmak istiyorum ama yapamıyorum demek yerine bunu yapıyorum. Ya da mesela e, şu çok hoşuma gitti benim. E, bir farkındalık kazandım. Ya işte her gün işten eve gidiyorum. Çamaşırları atmak bana zulüm gibi geliyordu makineye. İşte ya işte yapmak istemiyorum bunu, işte çok yoruldum, belim ağrıyor vesaire. Sonra şöyle bir farkındalık kazandım. Bu da üçüncü çakrayla alakalı. Dedim ki bu çamaşırları yıkamayı seçiyorum. Çünkü temiz kıyafetler giymek istiyorum. Aslında baktığınız zaman çok mantıklı. Ben yani zihnime şu mesajı veriyorum. Biliyorum bunu yapmayı sevmiyorsun ama bunu yapmayı seçiyorum. Çünkü ben temiz kıyafetler giymek istiyorum. Yani baktığınız zaman aslında çok mantıklı bir bakış açısı. Bu bir sadece bakış açısı bu arada. Çok basit bir şey. Günlük hayatta bir şeye olan bakış açımızı değiştirmek, yani iyi veya kötü olarak herhangi bir şeye olan bakış açımızı değiştirmek oldukça insani bir durum zaten. Yani ben o çamaşırları lanet okuyarak değil de ben bu çamaşırları atmayı seçiyorum. Niye? Baktığın zaman neden çamaşır yıkıyoruz? E çünkü temiz kıyafetler giymek için gibi. Yani çok mantıklı aslında. Yapabilirim'e geçin. Bir şey yapmak istemiyorsanız eğer, ya ben bunu yapmak istemiyorum, ben bunu yapamam diyorsanız ben bunu yapmayı seçiyorum çünkü bu bana hizmet edecek. Mesela şey diyorum ben hep, işte elektriğiniz olmadan yaşayabilir misiniz? Düşünün kapkaranlık bir evde günlerce. Elektrik faturasını o yüzden lanet okuyarak değil, yani bu faturayı ödüyorum. Çünkü yani bakış açı perspektifinizi değiştirin. Çünkü bu bana hizmet ediyor. Evde aydınlıkta oturuyorum gibi.
Yani bu bakış açısını kazanın. Solar plexus çakra bize bunu öğretiyor. Dengelediğimiz zaman solar plexus çakramızı e, ne yapıyoruz? Yapabilirim. Ateş elementini harekete geçiriyoruz ve diyoruz ki yapabilirim. Ben bunu yapabilirim. Çok basit. Benim o yüzden, yani biraz da bu iradeyle alakalı, fark ettiniz mi? Mesela her sabah işte spora gitmem gerekiyor ama ben sabahları uyanıp gidemiyorum demek yerine irade, çünkü sonradan güçlenebilecek bir şey güzel insanlar. Ee, o yüzden mesela her sabah yedi gün boyunca, yedi günden başlayarak tabii ki yedi gün boyunca her sabah kalkın ve sporunuzu evde yapın. İlla spor salonuna gitmek zorunda değilsiniz. Evde de YouTube'dan açıp sporunuzu yapabilirsiniz. Ee, bir mat üzerine. Ee, mesela ben bazen evde yapıyorum gidemediğim zamanlar. Ee, ama yapıyorum onu, yani o iradeyi kazanabilmek için, yani sadece oturduğunuz yerden yapabilirim demek, her zaman söylüyorum. Yani ben beş yıldır söylüyorum bunu. Sadece olumlama yapmak ya, ya da sadece kelimelerinle motivasyon sağlamak değil, içsel motivasyonunu kazanman çok önemli senin. Yani eyleme geçmen. Çünkü sabaha kadar ben kendimi seviyorum de, eğer hareketin, hareketlerine bunu yansıtmazsan hiçbir işe yaramaz. Ne yapacağım? Ben aynanın karşısında kendimi seviyorum derken kendisini seven bir insan sizce nasıl davranır? İyimser bir bakış açısına sahiptir. Dış görünüşüne özen gösterir. Öz saygısına, öz değerine özen gösterir güzel insana. En basit üç şeyi söyledim. Mesela bedenine iyi bakar, sağlıklı beslenir, değil mi? Bol su içer belki gibi çoğaltılabilir bu liste. Ee, ne yapıyorum? Ben kendimi seviyorum derken harekete geçiyorum. Sağlıklı besleniyorum, bedenime iyi bakıyorum. Ee, ya da örnek veriyorum işte dış görünüşüme, öz saygıma özen gösteriyorum. İyimser, pozitif bir bakış açısına e, bürünüyorum. Çünkü zihinsel durum da çok önemli. Zihnimi çöplükle, kötülükle doldurursam eğer hayatıma yansıyacak olan da odur aslında. Ee, o yüzden ne yapıyorum? Sadece durduğum yerden kelimelerimle söylemek yetmiyor, harekete geçiyorum. Yani ben yapabilirim derken ne yapacaksın? O şeyi yapacaksın. Eyleme geçeceksin güzel insan. Zaten baktığın zaman önce kelimelerine yansıyor. Önce düşünce olarak geliyor. Sonra kelimelerine yansıyor. Sonra eyleme geçiyorsun. Mesela herhangi bir şey. Ben Bali'ye tatile gideceğim dedin. Tamam mı? Ben Bali'ye tatile gideceğim. Önce ne oldu? Zihninde belirdi. Dedin ki aa Bali çok güzel bir yer ya, gitsem mi? Sonra bunu kelimene döktün. Ya ben Bali'ye tatile gideceğim. Sonra ne yapıyorsun? Eyleme geçiyorsun. İşte biletini alıyorsun, hazırlanıyorsun, gidiyorsun gibi. Yani önce düşünce olarak geliyor. Ee, yapacağın her eylem, sonra kelimelerine döküyorsun. Sonra ne yapıyorsun? Hareketlerine yansıtıyorsun. O yüzden önce düşünce olarak gelecek, yapabilirim. Kelimelerinle yapabilirim diyeceksin ve harekete geçeceksin. Oturduğumuz yerden hiçbir şey bekleyemeyiz. Şimdi gelelim dördüncü çakra, kalp çakramıza güzel insanlar. Hemen bir çayımdan bir yudum alayım.
Güzel insanlar, dördüncü çakramız kalp çakramız çok önemli. Sevgi alıp verdiğimiz, sevgiyle beslendiğimiz bir çakradır. Mesela hayır diyemiyorsak, alma ve vermeyi dengeleyemiyorsak, ee, işte aman ben de kimseye hayır diyemiyorum, işte herkese evet diyorum, aman karşımdaki insan kırılmasın da tek ben kırılayım, ben üzüleyim gibi bir insansanız şayet, ee, ne yapmış oluyorsunuz? Hep kendinizden, kendi sevginizden ve enerjinizden verdiğiniz için kalp çakrada bir dengesizlik yaşayabilirsiniz. Yani sevgi verip alabilmek için güzel insanlar alma verme yasasıyla ya da gerektiği yerde insanlara hayır diyebilmek için kalp çakranızı dengelemeniz çok fazla işinize yarayacaktır. Ve gelelim beşinci çakramıza, boğaz çakrası. Boğaz, boyun şu kısımlarda bulunuyor. Kalp de burada bulunur. Kalp çakrası da tam şurada göstereyim yerini. Boğaz çakramız da buralarda bulunur. Yani boğaz çakrası dediğimiz olay aslında şu: İletişim kurabilme, rahatlıkla kendimizi ifade edebilme ya da rahatsız olduğumuz bir şeyi rahatlıkla dile getirebilme. Tabii ki karşımızdakini kırmadan, dökmeden, yargılamadan, öfkeyle yaklaşmadan güzel bir iletişimle, güzel bir üslupla ne yapıyoruz? Karşımızdakini dile getirmek çok önemli. Çünkü en nihayetinde boğaz çakramızın dengeli, dengeye gelebilmesi için de bizim doğru iletişim kurabilmemiz lazım. Çok fazla öfkeli ya da bağırarak konuşmadan, karşımızdakini kırmadan güzel insanlar doğru iletişim kurduğumuzda, kısaca bahsediyorum bu arada. Kitabımda bunların çok daha detaylısı var güzel insanlar. Ee, ne yapıyoruz? Doğru iletişim aslında boğaz çakramızı dengeleyen en güzel şeylerden birisi. Mesela diyelim e, karşınızda öfkeli birisi var. İşte size eşiniz atıyor, örnek veriyorum, ya da bir arkadaşınız. İşte size bağırıyor, yüz yüzesiniz, bir odadasınız. İşte size bağırıyor. İşte ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Belki kalp atışınız hızlanıyor. Nasıl bir tepki vereceğinizi bilmiyorsunuz. O zaman şunu yapın. Ee, uzak durun o olaydan. Cevap vermeyin. Çünkü hemen cevap verdiğiniz zaman zihin aslında savaş kaç moduna giriyor. Yani birden kalp hızlı atıyor. İşte belki nefes alışverişleriniz, işte belki karnınızda bir şeyler oluyor, mideniz bulanıyor, belki e, tuvalet ihtiyacınız bile geliyor olabilir. O kişiden kişiye göre değişen bir şey heyecanlandığı zaman. E, yani bu gibi durumları yaşadığınızda ne oluyor? Zihin diyor ki yani bir tehdit var galiba şu anda deyip savunmaya geçmeye çalışıyoruz insan olarak. Doğa, doğal bu arada, bu kötü bir şey değil. Yani bu hepimizin doğasında olan bir şey. Bir tehdide karşı kendimizi savunma ihtiyacı hissetme e, hepimizin doğasında olan çok normal bir durum aslında. E, yani bu kötü bir şey değil.
Ama o anda hızlıca bir tehdide karşı anında cevap verebilmek sizi üzebilir, iletişimi sağlıklı kılmaz. Daha sağlıklı bir iletişim kurabilmek ve o sorunun çözülebilmesi için güzel insanlar o anda cevap vermek yerine aslında bu altıncı çakra, üçüncü gözümüzle de alakalı, orada daha detaylı geleceğim. Mesela deyin ki bir saniye, ben şu anda bir çıkacağım bu odadan, geleceğim, bir hava alıp geleceğim, daha sonra konuşalım. Çıkın odadan, bir hava alıp gelin, o da sakinleşsin, siz de sakinleşin. Şayet çözüme ulaşılması isteniyorsa bu konu. O da sakinleşsin, siz de sakinleşin. Daha sonra tekrardan odaya girin, daha doğru bir iletişimle. Tamam, şu anda ben sakinim ama kullandığın bu dil beni üzüyor, beni yaralıyor. Daha güzel bir iletişim kurabilir miyiz? Daha sağlıklı, birbirimizi anlayalım. Önce sen beni dinle ya da önce ben seni dinleyeyim, sonra sen beni dinle diye güzel bir iletişim kurun. Bu da boğaz çakra için yapabileceğiniz çok güzel bir egzersiz güzel insanlar. Bu aynı zamanda sadece boğaz değil, üçüncü göz içinde olaylara belli bir mesafeden bakabilmek, üçüncü gözünde aynı zamanda e, çalışması. İki tane. Zaten çakraların hepsi birbiriyle bağlantılı biliyorsunuz ki. Şimdi gelelim üçüncü gözümüz, altıncı çakramıza. Bunu biraz daha böyle artık e, şey olarak düşünebilirsiniz. Yani nasıl desem, sezgilerimizin güçlendiği, insanları empati kurabildiğimiz, insanları anlayabildiğimiz e, bir alan olarak düşünebilirsiniz. Mesela üçüncü göz, pardon, evet, üçüncü göz çakra bize diyor ki olaylara belli bir mesafeden bakabilmeyi gör diyor. Mesela örnek vereceğim şimdi. Kalemliğim de çok tatlı bu arada, pozitif. Mesela bu bir kalem ve e, bana diyor ki sen diyor olaylara böyle bakarsan göremezsin. Bak mesela gözüm şaş oldu ve gözüm acıdı. Yani olaylara çok yakından bakarsan eğer göremezsin ama belli bir mesafeden bakarsan, mesela ben buna şöyle belli bir mesafeden bakarsam bunu daha net görürüm. Ama böyle bakarsam göremem. Yani olaylara belli bir mesafeden bakabilmek. Az önce öfke örneğinde verdiğim gibi çok öfkeli birisiyle iletişim, mesela karşınızdaki çok öfkeli diyelim. Deyin ki bir dakika, hemen cevap vermek yerine ben bir dışarı çıkacağım, hava alıp geleceğim. Ondan sonra daha güzel bir iletişimle kurun. Geldikten sonra da onun sizde hissettirdiği duyguyu onunla paylaşın. Yani şu anda bu verdiğin tepki ve üslup beni üzdü. Daha güzel bir iletişim kurmak istiyorum gibi mesela. Yani olaylara e, mesafe koyun. Mesela kötü bir olay yaşadınız diyelim. O olaya bir gün verin. O olaya buradan değil de buradan bakın. Yani mesafe koyun olaylarınıza. Çünkü şöyle bir izleyin. Yani olanı biteni, durumları, e, İşte o sizi üzen kişi ya da olay her neyse, kötü bir olay yaşadınız diyelim. O olaya mesafe koyun. Yani o olaya anında tepki vermek yerine tamam bir dakika, ben şu anda kendime biraz zaman vereceğim. Ve olaya anında böyle bakmak yerine böyle bir geniş bir mesafeden bakın. Bunun sizde hissettirdiği duygu çok önemli bakın. Diyelim çok sevdiğiniz bir arkadaşınızla küstünüz ve artık konuşmuyorsunuz. Şimdi bu olaya e, böyle bakmak, böyle bakarsanız eğer ne olur biliyor musunuz? Ya işte bana niye böyle yaptı, niye şöyle oldu, işte ben kötü biri miyim diye olaya yakın bir mesafeden baktığınız için o olayın asıl sebebini göremezsiniz. Ama şöyle bir geri çekilip geniş mesafeden baktığınız zaman o olayın sizde hissettirdiği duygu, o olayın yaşanma nedenini daha iyi görebilirsiniz. Ve tepkinizi daha mantıklı verebilirsiniz. Daha güzel şekilde, daha üsluplu şekilde verebilirsiniz. Çünkü üçüncü göz sezgisel yeteneklerini geliştirebilmen için olaylara biraz mesafe koyup uzaktan bakmanı söyler sana. Olaylara mesafe koyup uzaktan baktığın zaman üçüncü gözün sezgilerin harekete geçer. Bilgeliğin harekete geçer güzel insan. Bakın bu egzersiz inanılmaz iyi gelecek size. Deneyin. Günlük yaşamdaki ufak tefek bakış açımızı değiştirmek bazı olayları aslında gerçekten günlük hayat kalitemizi değiştirebilir. Deneyelim. Bu kitabımda da yine altıncı göz, yani üçüncü çakramızla, üçüncü göz, altıncı çakramızla alakalı güzel bilgiler var. Şimdi gelelim taç çakra. Bizim aslında artık ışık bedenimiz, yani enerji bedenimiz, ruhumuz, evrensel, ilahi olanla aslında bağ kurduğumuz alan diye geçen taç çakra. Benim de çok sevdiğim bir çakradır aslında yedinci çakra. Ve yedinci çakra artık olaylara biraz daha üstten bakma, bilinçli halde bakma. Çünkü hani işte günlük hayat karmaşasından uzak bakabilme, duygular, negatif duygulardan e, uzaklaşıp bakabilme aslında. İşte öfkeden uzaklaşabilmek, günlük hayattaki korkularımdan ya da kendime olan öz saygı düşüklüğünden, öz sevgi düşüklüğünden biraz olsun böyle artık aslında çok bağlantılı üçüncü gözle. E, tamamen daha bilinçli bir zihinle bakmak, daha bilinçli şekilde harekete geçmek, biraz daha şey diyebilir miyiz buraya, aydınlanma gibi. Bu arada aydınlanma dediğimiz olay her zaman olan bir şey değil. Yani e, mesela ben e, bazen şöyle bir şey yaşıyorum. Bir konuya dair bir aydınlanma yaşıyorum mesela. O konu, hani o her an olabilecek bir şey ama her zaman olan, aa ben her zaman aydınım diyemezsin, ben guruyum diyemezsin tabii ki. Onun için şehirde yaşamaman lazım. Yani stresin hiç olmadığı bir işte doğanın içerisinde tek başına tamamen arınmış şekilde yaşaman lazım.
Ee, ne oluyor? Yani guru olmadığımız için aydınlanma bize bazen ara sıra geliyor. Farkındalık gibi de düşünebilirsiniz. Mesela ben örnek veriyorum, bir şey okurum. Orada bana bir farkındalık gelir. Aa derim, evet bak ben bakış açımı böyle değiştirirsem eğer e, yaşamımda e, bu daha iyi olabilir. İşte mesela ben yapabilirim dedikçe harekete de geçersem, eyleme de geçersem evet hayatımın kalitesi güzel ölçüde artar. Neden? Spora gitmeyi seçiyorum. Bunu yapabilirim dedin ve her sabah uyandın, evde spor yapıyorsun. Bu ne yapar? Bedenini güçlendirir, enerjini iyi gelir. Çok fazla daha faydası var elbette ki. Yani şunu demeye çalışıyorum. Tepe çakra aslında bizim aydınlandığımız, bazı bilgileri alıp hayata geçirdiğimiz. Yani aydınlanma dediğim kısım şu. Ben mesela bir şey öğreniyorum. O öğrendiğim şey karşısında bana yararlı olacak bilgiyi alıyorum ve o bilgiyi hayatıma geçiriyorum. Yani hayatımda kullanıyorum. Mesela tıpkı sizin şu an örnek veriyorum çakralarla alakalı öğrendiğiniz bilgileri yaşamınızda kullanmanız gibi işte aydınlanma budur. Yani günlük hayatta bir şeyler duyup, okuyup, öğrenip onun bize yararlı olan kısmını almamız ve onu e, hayatımıza geçirebilmemizdir. Güzel insanlar, evet çakralar bu şekilde. Yani e, burada böyle ben kısaca özet geçtim bu arada. Kitabımda yedi çakrayı çok daha detaylı anlatıyorum. Ve her çakranın mesela gölgeli duygusu vardır. İşte kök çakranın ne mesela? Güvende hissetmemek, dünyaya ait hissetmemek, onları da en başında böyle açıklıyorum. Allah'a teslimiyet gerçekleştirmek mesela. E, onları da her bir çakrada açıklıyorum e, güzel insanlar. Bir de size söylemek istediğim şey vardı. Soham mantrası var. Biliyor musunuz Soham mantrasını? Yani bu kök çakrada da çok iyi gelecek bir şey. Aslında bütün çakralara iyi gelir de özellikle kök çakra için ben bu meditasyonu yapıyorum. Ee, mesela şöyle, gözlerinizi kapatın ve içinizden Soham bu, bu kelimeleri tekrarlamaya devam edin. Öncelikle meditatif bir hale geçin. Yani bir beden taraması yapın. Ayaklarınız yere tam bassın. Omurga dik bir şekilde oturun. Gözlerinizi kapatın evde ve sürekli yedi çakranızı hayal edin. yedi tane çakranızın tam hizalı, hizalı bir şekilde buradan başlayıp böyle kök çakranıza kadar hizalandığını imgeleyin ve ardından güzel insanlar şunu tekrarlayın. beş dakika boyunca Soham. O son kısmını benim gibi uzatın. Soham.
Onun ağzınızın içerisindeki yaydığı titreşimi hissedin. Mesela benim damağımı kaşındırdı. İşte bu bize güzel bir enerji sağlayacak ve çakralarınızı da dengelemenize fayda sağlayacak. Şimdi ben size bir çakraları göstermek istiyorum aslında ama eşimden yardım alacağım. Şurayı bir şöyle şey yapabilirsen çok iyi olur. Çakraları da herkese göstermiş olurum. Şöyle açayım. Şimdi bakın. Sen böyle tutabilir misin ben anlatsam?
Tabii ki.
Şöyle. Bu arada bu da yin yang denge sembolü. Şimdi şöyle anlatayım. Bu tepe çakramız güzel insanlar. Bu e, üçüncü göz dediğimiz az önce anlattığım bu boğaz çakramız. Bakın tam şöyle boyun kısmında bulunuyor. Bu kalp çakramız. Yani tam şöyle orta diye göstermiştim hatırlarsanız. Bu solar plexus, mide çakramız. Bu tam şu pelvik bölgemizde bulunan e, sakral çakramız. Bu da kök çakramız. Tam e, şöyle şuramızda diye gösterebilirim. Kök çakramız. Yani çakralarımız bu şekilde. Soham mantrasını yaparken gözleriniz kapalıyken yedi çakranızın böyle olduğunu imgeleyin. Çünkü bu şekilde hizalı olan çakra dengeli bir çakra demektir. Ve şunu söylemek istiyorum. İlk üç çakramız bizim aslında dünya ile olan bağlantımız. Bakın yere daha yakın. Fark ettiniz mi? Ayaklarım görünüyor mu? Şöyle yapayım. Bakın ilk üç çakramız. Beni böyle yan yana koyun. Bakın yerle olan bağlantıma bakın. Yani ilk üç çakram benim dünya ile olan bağlantımı temsil ediyor aslında. Yani dünya ile olan bağlantım ilk üç çakra. Sonra biraz daha süptil bedene giriyor. Yani sonraki dört çakra biraz daha hani böyle işte ruhsal, süp, e, süptil bedenime giriş yapıyor güzel insanlar. Yani çakra bilgilerimiz bu şekilde. Şöyle gel kitabımı tekrardan göstereyim. Ve yüksek frekanslı şifa kitabım güzel insanlar. Tüm D N R'larda var, online mağazalarda var. Trendyol'da da sanırım olması gerekiyor. Ee, bir tıkla sahip olabilirsiniz. Burada bu arada çok daha e, detaylı şekilde çakra sistemini anlatıyorum, açıklıyorum. E, mantraları da var üstelik. Ve size söylediğim Soham meditasyonunu mutlaka uygulayın. Sizlere şifa olsun. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.